Hem şehrimizin hem ülkemizin çok ciddi bir kültürel derinliği var açıkçası. Temel gayesi ise kadim geleneğimizin kıymetli sanat olan minyatürün gözüyle yaşadığımız şehir Bursa'mızı, mücevher gibi parlayan tarihi eserlerimizi anlatmak ve onları tanıtmak içindir. Bizlere miras kalan tarihi eserlerin ve değerlerin minyatür sanatıyla anlatıldığı bu anlamlı sergi, BUSMEK ve Müzeler Şube Müdürlüğümüzün öncülüğünde hazırlandı. on dört tane minyatür sanatçımız emek verdi ve günümüzde Muradiye El Yazmaları ve Kur'an Müzesi olarak hizmet veren bu güzide mekanda minyatürlerle Bursa sergisini üç ay boyunca ziyaret edebilirsiniz. Birlik beraberlik içerisinde biz Bursa'mızı inşallah bu kültürel değerlerimizle birlikte geleceğe taşımak noktasında kararlı ve azimli olmalıyız. Sergimiz hayırlı olsun. Sanatçılarımızın da ellerine sağlık diyorum. Saygılar sunuyorum.